Aman mırım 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 le dert edin.
Beni seni ettim,
<laughs> Aşkım baksana bana aşkım. Güzel bir şarkı aç dinleyelim. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bura borun boruyor çıkın. Ne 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 ne. Varakam sigara içmişken sigara vay vay vay. <laughs>
Dalga bir ha.
Aşkım. Aşkım.
Efendim sevgilim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim canım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim aşkım.
<laughs> Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum aşkım. Yeter ki mutlu ol. Ya bunu rokum.
No no hadi hadi. No hadi hadi. Amca bakın hadi hadi. No hadi hadi saçma.
Şöyle sürene tamam.